Emir Bey, biraz da siz konuşun ya.
Yapsana bir tane soğuk espri.
Ne oldu Emir Bey?
Hadi bir tane espri yap. Gülersem 5 tane forma ben veriyorum.
Allah Allah.
Kelimen hepsi burada.
Espri soğuk mu olacak yani?
Tabii bayağı soğuk bir espri olsun.
Hayır, benim tebessüm etmem lazım.
Şimdi hepsi burada ya.
Bir dakika, bitirme esprini. Bir dakika.
Ya sen hiç yapmadın oğlum.
Hepsi burada ya. Hepsi orada oldu.
Ya Barış abi.
Abi orayı bipleyemiyor muyuz? Duymasın insanlar. Valla ben üzülürüm.
Yok abi, aldım ben.
Ne oldu lan?
Allah aşkına. Abi bir tek bant mı oğlum işte? Ağzına mı sokayım?
Aç sen bandı aç.
Yok, açık mı oğlum bu? Bu arada açık, özür dilerim Reji, açık batmış. Emir gel lan buraya. Ben direkt bunu bağlıyorum ha Barış abi. Gel kardeşim.
Şans ne lan? Kazananlar geldi ama ondan öncesiyle.
Bakışmayalım bununla. Yaptığı espriyi görsen anlayacaksın.